Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Golden Gods'a geldik. altmış bin x'e kadar kazanacağız inşallah bugün. Ulan sen yardım et. Bir el at da kazanalım. Şöyle yapacağız şimdi. E, yirmi dört liralık yani üç bin altı yüz liralık satın almalarla oyuna başlıyoruz. sekiz bin liralık bakiyemiz var. Bu aslında daha fazlaydı da. E, az önce bir tane video denerken oyunda problem oldu. Oyundan attı abi. Ben de kızdım. Dedim ben madem öyle başlarım lan senin yapacağın işe. Kızdım, çıktım ben de direkt olarak Golden Gods'a geldim. sekiz bin liralık bir başlangıç yapıyoruz. Bunu on iki, on üç, on dört üzerlerine çıkartmaya çalışacağız. Hedef minimum oralarda olacak. Bu ne işe yarıyordu şimdi? Bir de çarp oğlum. Çarpmadı. Bu sadece toplayıcıymış. altmış altı x'teyiz şu anda. on x geldi. Ha. Şu arkadaşlar ve şu sarı arkadaşlar geldiği zaman buraya artı bir spin ekleniyor beyler bayanlar. Bunu da unutmayalım. Bu da önemli. Yani her ne kadar boş spin geçerse bizim zararımıza money train gibi değil. Her para geldiği zaman saymıyor. Yani sıfırlanmıyor daha doğrusu. O yüzden ne kadar çok e, yüksek şeyler gelirse veya premium sembol gelirse mesela böyle artı bir spin, onlar daha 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 tatlı oluyor. Itmına. Vay ıtmına. Şu iki değil lan. iki değil ulan. iki kötü olur. Şunu bir yapsaydı var ya o ıtmına. Ne yapacaktı biliyor musunuz? otuz altıyı alacaktı, her yere otuz altı dağıtacaktı. O bayağı iyi oluyor. Neyse, verdiğimizi geri verdi ilk spinden. İdare edilebilir, kabul edilebilir. Ha, ne, aynısı. Ha, tam olarak mı geri veriyor? üç bin dört yüz seksen aldık. üç bin altı yüz. Ha, yüz elli x'miş. Okey. Böyle ıtmınası bir şeyler ver. Hadi bakalım. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında sabit, oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Ee, güzel. Heh, şöyle boş geçme. Ee, Telegram adresimiz de açıklama kısmında mevcut. Onlara da buyurun bırakıyorum link, e, link olarak açıklamaya ve yoruma. Ben niye konuşamıyorum ya? Aklım dolarda kaldı. Dolarla beraber uçtuk. Şimdi geri düşüyoruz abi. Bir oyunlar oynanıyor ama birileri güzel zengin oldu. Neyse. Şunu topla yavrum. O ne lan? Şuna da. Şuna da bir tükür. Yemedi. altmış sekiz çarpandayız. Aha. Yine topladı. Güzel. yetmiş üç. Oo, bayağı iyi. yüz kırk bir x. Daha spinimiz de var. Bir tane bize o şeyden lazım. Toplayıp tüküren var ya. Bir tanesini seçiyor, toplayıp tükürüyor. Ay, bir daha topladı. Nice. Güzel. Hadi bakayım. Ay. Oha! <laughs> Bir daha topladı. Çok güzel oğlum.
Ah. Premium be. Bir kırmızı daha gelir mi? Yer mi Anadolu çocuğu bunu? Gel ulan. Aha! Şunu ne olursun şunu. Şunu ne olursun şunu. Oğlum premium toplamıyor musun sen? Hep böyle küçüklere gittin ya. altı yüz yirmi altı gayet iyi. Büyükleri bunları topluyordu. Ah bir şunu yapsa var ya. iki yüz doksanı bir yapsa. Bir premium be. Bir tane premium be güzelim. Şundan. Ah yemedi be. Fuck. Ama neyse çok güzel oldu. Aferin ulan sana. Senin canını yerim ben. Şimdi alt limitimizi koyarak ilerleyebiliyoruz arkadaşlar. Tertemiz. Al bakayım bir tane daha yapmışım. Bravo. on iki bin lira veya on üç bin lira alt limit deriz. on üç bin lira diyelim bari de. Çok fazla karışmasın ortalık. Haydi bakayım devam. Devam. Biraz premiumlar gelsin yine. Bak şimdi geldi. Hepsi iki. Hangisini toplarsan topla. Oo, iki tane aynı spinde. İyi. Oo, bir tane daha. Ya şu arkadaş kafam takıldı acaba. Premium sembollere yapmıyor mu o şeyi? Ee, seçme olayını. yedi x daha. elli dokuz x'teyiz abi. Olur. Problem yok. Devam. Moral bozmak yok. Arkadaşlar kanala abone olup videoya bir like attıktan sonra sizlere tavsiye ettiğim siteler yorum kısmında, oradan hemen güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Telegram adresim yoruma sabit. Telegram kanalımıza katılmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Buradan osuruk sıçtık biraz ama olsun, devamı gelecek. Az sonra, parmaktan sonra. Devam. Bir tane daha alıyoruz. on üç bin. Şöyle de yapabiliriz. Buradan gelecek kazançla on beş bin üzerine çıkarsak eğer burada durabiliriz bence. Çok da kötü olmaz, ne dersiniz? Yine topladık her şeyi. Ama çok fazla bir şey yok ne yazık ki. otuz x. Ama böyle böyle başlar bu işler. Nice. Bak bu güzel oldu şimdi. Hadi bakayım bir tane daha gelsin. yetmiş beşten yüz elliye çıkalım direkt. Mor ne işe yarıyordu ya? Moru sanki hatırlayamadım bir anda. Bunlar premium'a yapmıyor abi ya. Bunlar premium'a üflemiyor. doksan yedi çarpan.
Bir kırmızı daha. E, atama bir şey. Atmadı. Böyle durduk. iki bin üç yüz yirmi sekiz. Ben bir tane daha alırım. Ben bir tane daha alırım, sonra dururum. Ne kadardayız abi? on altı bin liradayız. Şöyle yapacağım. Satın alma özelliği on altı bin lira. Şöyle altı binlik bir tane alacağım. altı binlik bir tane alacağım. Burada iki bin üç bin geri öder diye düşünüyorum. Öderse öder. Ödemezse mor neymiş? Lan yanlışlıkla geçtik. Neyse. on x. Güzel başlangıç. Bu bayağı iyi başlangıç. Hadi bakayım. iki bin lira geri öder buradan minimum ya. İnşallah yani. Heh, onu da yap diyecektim tam da. Azıcık yavaş kalıyorsun sen bu ara, bu olaylara canım. Bir tane kırmızı gerekiyor bize. Bir toplasın şuraları bir bakalım. Kasamıza... Nice. Okey. Heh, şöyle ya. Heh, şöyle ya. Aferin. Adam ol. yüz iki x. Tamam. dört bin beş yüz verdi. on dört bin olduk. Aha. Aa, topluyormuş. Şu elli ikiyi toplasana madem bunun üstünden geçiyorsun. elli ikinin üstünden geçti az önce. Ulan şunu bir yapabilsek var ya. Ne güzel olur, ne güzel olur ya. Son spindi yemedi. Son spindi yemedi abi. Ama burada duruyor muyuz? Bence duralım. Burada duralım abi. Ne kadar olduk? on beş bin. Tamam, ben burada duruyorum ya. Beyler bayanlar, benden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat ediyorsunuz. Tertemiz katladık neredeyse iki katı. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.